Unicorn Roleplay'den hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sitemizi güncelledik ve çok güzel ve çok daha kaliteli bir altyapıya geçiş sağladık. Buradan web tasarımcımız Abdullah'a çok çok selamlar gönderiyoruz. Gerçekten efsane bir iş çıkardı. Teşekkürlerimi gönderiyorum. Hemen kısaca tanıtıma geçelim arkadaşlar. Giriş ekranımız burada. Girişimizi yapıyoruz. Pek çok özellik geldi ve pek çok işlevsel bir takım olaylar geldi. Şu anda benim internet hızım biraz düşük. Bir de sitenin henüz ufak çerezlerini yüklediğim için biraz ağırlık olacaktır. Onun için kusura bakmayın. Ana sayfamız arkadaşlar, güncel paramız, bankadaki paramız, game coinlerimiz ve bakiyelerimizi gösteriyor. Sağlık durumlarımız, boy kilo, departman bilgileri, OCJ ve ICJ işlemleri gözüküyor arkadaşlar. Şimdi önemli ve can alıcı kısma gelmek istiyorum. Şikayet bölümü arkadaşlar. Şikayet aç kısmından tıpkı eskisi gibi şikayetlerimizi veyahut problemlerimizi, genel sorular, araç problemi, item, bug bildirimi veya yetkili problemlerimizi yazabiliyoruz. Başka oyuncuyla problem diyelim. Diyelim ki John Godless biziz. Henry Godless'tan şikayetçiyiz. Buraya tarih ve saatimizi giriyoruz. Açıklamaya diyelim ki bana link gönderdi. Tabii çok önemsiz ama buradan bir tane link gönderelim. Tabii bu şikayet sebebi değil ama göstermek için yapıyorum ben. Hemen gönder dedik. Şimdi buraya gönderdikten sonra arkadaşlar yetkililerin bir bölümü var, admin kısmı. Buradan biz şikayetleri görüp kontrol edebiliyoruz. Hemen cevapla diyoruz ve savunma isteyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan SS'i görüntüleyebiliyoruz. SS'i görüyoruz. Ve diyelim ki savunma gerektiren bir şikayet var. Burada bana link gönderdi. Neden link gönderdiniz diyorum. Savunma bekleniyor şeklinde attık. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman sizin ekranınıza otomatik olarak bir bildirim düşecek ve sitede savunma yapmanız gerekiyor şeklinde uyarı verecektir size. Buraya da zaten web sitesine de bildirim düşüyor. Savunma yapmanız istendi şeklinde. Hemen şikayet kısmında savunma yap diye bir bölüm açılıyor. Eğer hakkınızda şikayet varsa. Burada savunma yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte konu, kim şikayetçi, konusu ne, yetkilinin cevabı ve SS'i görebiliyorsunuz aynı şekilde. Buradan savunmanızı yapıyorsunuz. Ne diyelim?
Zararsızdı yazalım. Gönderelim. Şimdi tekrardan yetkilimiz savunmamızı görecek arkadaşlar. Yani buradan da yapabiliyor. Savunmayı buradan da inceleyebiliyor. Aynı şekilde buradan da inceleyebiliyor arkadaşlar. Zararsız şeklinde. Ve eğer savunmayı yetersiz bulursa tekrardan savunma bekleniyor talebi açıp yeni bir savunma isteyebiliyor. Ve ek olarak yetkililerimize süper bir hediyemiz var. Arkadaşlar site üzerinden jail atabileceğiz. Bakın burada ceza işlemi var. Önce ceza işlemine tıklıyoruz. Buradan SS falan gözüküyor zaten, her şey gözüküyor. Mesela burada bir sürü jail süreleri var. Artık suçu neyse buradan işlem uyguluyoruz. Diyelim ki DM cezası verdik. Otomatik olarak arkadaşlar jail işlemini uygulamış oluyoruz. Hemen oyuncuya başarıyla işlem uygulandı şeklinde işte ceza sebebi, DM, şikayet numarası, ceza süresi. Oyuncuya otomatik olarak site üzerinden ceza uygulamış oluyoruz. Ceza uyguladıktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar ve oyuncu cezalandırıldı diye işte buraya gerekli açıklamamızı yapıp gönderiyoruz ve şikayetimizi kapatıyoruz. Buradan tekrar kontrol etmemiz gerekirse cevaplanmış şikayetler bölümünden kontrol sağlayabiliyoruz. Şimdi gelelim mülk yönetimine. Hadi import açık kaldı, kusura bakmayın. Mülk yönetiminde mesela evlerim var. Buradan sistem fiyatını, tipini, kapı kilidini, açan yetkiliyi görebiliyorsunuz. Keza araçlar bölümünde bütün araçlarınızı görebiliyorsunuz. Marka, model, kaç kilometre yaptığınızı, plakasını, kapı kilidini. Mesela bazı zengin arkadaşlarımız var. Çok fazla aracı var. Buraya özel ID'sini yazıyor. Mesela 10-13 ID'li motor. Buraya getirdik. Buradan görebiliyor. Ve bakiye ödeme sistemimizi de çok daha güvenli bir hale getirdik arkadaşlar. Burada zaten açıklamamız var. Eğer nasıl yüklenir, nasıl bağış yapılır bunu bilmiyorsanız buradaki linke tıklayarak hemen yönlenebilirsiniz. Daha sonra tekrardan benim sesim geldi. Tekrardan gelip buradan yüklemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine çok basit bir şekilde ve keza yüklemelerim seçeneğinden yapmış olduğunuz yüklemelerinizi görebiliyorsunuz. Buradan da kontrol sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sitemiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gerçekten güzel oldu ve sevindirici bir durum. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.